Karaca Air Pro Cook sinema keyfini sundu.
Best Country Mobilya, Tülin Şahin'le modayı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Star TV ekranlarından herkese merhaba. Tülin Şahin'le Moda'ya hoş geldiniz. Sizlere bu sefer güzeller güzeli Marmaris'ten merhaba diyoruz. Daha doğrusu Hisarönü'nden Marmaris'ten merhaba diyoruz. Bakalım sizlere bu hafta neler hazırlamışız.
Ekranların en kaliteli, en şık ve bilgi dolu programı Tülin Şahin'le Moda bu haftada dop dolu. Bu yıl ikincisi düzenlenen Uşak Moda